Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bilmeyenler için ben İnci Candemir. 24 haftalık 670 gram doğan, ileri derecede prematüre doğan Can'ın annesiyim. Prematüre bebek ailelerine danışmanlık ve eğitim desteği sağlıyorum. Türkiye'nin ilk ve tek prematüre bebek ebeveyn danışmanıyım. Yurt dışında bununla ilgili bir eğitim aldım ve yaklaşık 8 yıldır da ailelere destek oluyorum. Benimle ilgili daha fazla bilgi merak ediyorsanız diğer videolarımda ve kitaplarımda bulabilirsiniz. Bugünkü videonun konusu, hep kullandığım bir tabir var. Konu derya deniz, prematüre bebeklerle ilgili bilgilenmeniz çok önemli diye söz ediyorum ama bazen vermiş olduğum bilgilerin herkese ulaşmadığını fark ediyorum ve çok üzülüyorum doğal olarak. Sadece erken doğum olduğunu düşünüyor aileler ama prematürelik dünyası başlı başına bir dünya. İşin yoğun bakım kısmı var, evdeki bakım dönemi var, annenin psikolojisi var. Dolayısıyla 3 kitap yazdım ama bir 3 kitaplık konu daha çıkar ama ben bunu dijitale taşıyıp videolarla size ulaşmaya çalışıyorum. Bugünkü videoyu o yüzden de biraz hızlı konuşuyorum. Diğer videolarımı daha uzun uzun detaylı detaylı anlattım. Bu videomda bir özet geçmek istiyorum. Bir prematüre bebek anne ve babasının bilmesi gereken 6 tane maddeden bahsedeceğim. 10 dedim ama 6 madde. Bununla tabii sınırlı değil bilinmesi gerekenler ama bu 6 madde gözden kaçmamalı. Çok önemli. O yüzden de böyle bir özet geçmek istiyorum. Söyleyeceğim 6 maddenin detayları kitaplarımda ve diğer videolarımda var. Süreyi daha optimize tutmak için size böyle hap bilgiler sunmak istedim bu videoda. Hemen başlıyorum. 6 madde nedir? Prematüre bebek annesi ve babasının bilmesi gereken prematüre bebekle ilgili en önemli 6 madde nedir? Birincisi düzeltilmiş yaş kavramı. Bu konuda çok soru geliyor. Uzun uzun videolarımda anlattım ama çok özetle şunu söylemek istiyoruz. Prematüre bebeğin doğduğu yani kronolojik bir tarih var. Örneğin Can 21 Mayıs tarihinde doğdu. Ancak doğması gereken yani anne karnında kalsaydı eğer tamamlaması gereken süreçte 9 Eylül'de doğması gerekiyordu. Yani 40 haftasıyı anne karnında, bunu tıp bilimsel olarak bu şekilde ele alıyor. Anne karnında 40 haftayı tamamlayan bebek düzeltilmiş olarak yaşını hesaplamak için bulunduğu haftayı gösteriyor. Nasıl hesaplıyoruz? Can 24 haftalık doğdu, 24.0 doğdu. 40 haftayı tamamlasaydı 16 hafta yani erken doğdu. 40 haftayı tamamlasaydı 9 Eylül'de doğacaktı. Dolayısıyla Can'ın ilk 2 yıl hatta 3 yıl çünkü çok yaşam sınırında prematüre doğdu. Bu detay da önemli aslında. Yani 30 hafta ve üzerinde doğan bebeklerde bir yılda kapatabiliyorlar bu farkı ama Can gibi çok yaşam sınırında doğan bebeklerde biz 3 yıla kadar bebeğe düzeltilmiş açıdan bakıyoruz. Düzeltilmiş yaş hesabı açısından bakıyoruz. Bu neden önemli? Gelişim, bilişsel gelişim, fiziksel, genelde fiziksel olarak farkı daha hızlı kapatıyorlar ama Aksi takdirde bebek için bu haksızlık olurdu. Çünkü Can Mayıs doğumlu bir başka yaşıtıyla aslında akran değil. O Eylül'de doğması gerekiyordu. Böyle bakmanız gerekiyor. Bu mama seçiminde önemli. İşte bebeğin yürüme, konuşma, bütün bu gelişim basamaklarında düzeltilmiş yaşı ilk 2 yıl esas almamız gerekiyor. Şimdi aileler soruyorlar, burada çok kafa karışıklığı oluyor. Peki kronolojik yaş, aşılar ve doğum gününüz. Bunun ikisini kronolojik yaş, yani doğduğu yaşa göre hesaplayabilirsiniz. Can'ın doğum gününü biz 21 Mayıs'ta her zaman kutluyoruz. Aşıları da 21 Mayıs'ta doğan bir bebek gibi oldu. Ancak ve ancak gelişimini her zaman düzeltilmiş yaşa göre hesapladık. Bu birinci madde. İkinci madde çok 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 önemli. Bundan yoksun kalan bebeklerde ciddi sıkıntılar oluyor. Tummy time dediğimiz yüzüstü yatırma alıştırması. 6 maddeyi saymak için çok kısa bir süre tanımıştım kendime ama 4 dakika oldu bile. İşte böyle çok kısa da anlatılmıyor bunlar. Yüzüstü yatırma alıştırması ikinci numaralı maddemiz. Yani tummy time. Bebekler anne karnında önce dünyaya geldikleri için bir takım postür, gelişim, kas ve pek çok biyolojik olarak gelişim gecikmeleri yaşadıkları için bu bebekleri yüzüstü yatırma alıştırması yapmamız şart. Aslında zamanda doğan bebekler için de bu şart. Ne zaman ve nasıl yapılıyor? Detayları var ama hızlıca geçeceğim. Yüzüstü yatırma alıştırmasından yoksun bırakmayın bebeklerinizi. Neden? Konuşma gecikmesi, yürüme gecikmesi, boyun baş gövde koordinasyonu. Bütün bunlar ince motor, kaba motor faaliyetleri. Bunların hepsi boyun kaslarından ne kadar bebeğin geliştiğiyle doğru orantılı gelişiyor. Çünkü kas gelişimi baş, boyun, üst gövde, pelvis, sonra bacaklar. Yani ne demek istiyorum? Örneğin anneler bazen bana yazıyor. Bebeğim 2 yaşında hala yürümüyor. Diyorum ki yüzüstü yatırma alıştırması yaptınız mı? Yani tummy time İngilizce tabiriyle. O nedir diyorlar ve çok üzülüyorum. 2 yaşına geldiğinde bebek bu geç oluyor. Bebek eve geldikten sonra 40. hafta civarı, yani düzeltilmiş 40. hafta, az önceki hesaptan da bahsettiğim gibi zaten o haftalarda taburcu oluyor bebek. 38-39 anne karnında miadını doldursaydı olan haftalarda hastaneden çıkmış oluyor. Bu tummy time ile ilgili görselleri de şimdi sizinle paylaşıyorum aynı zamanda. Detayları var ama günde 1 dakikadan başlayarak her hafta o 1 dakikayı 2 dakika, 2 dakika, 3 dakika yapmak üzere, örneğin bebek 6 haftalık olduğunda düzeltilmiş, günde 15 dakikayı tamamlanması gereken bir egzersiz bu. Bebek uyurken değil, uyanıkken, tabii karnı tokken değil, yoksa aksi takdirde kusabilir. Bebek yüzüstü yatırılır. Anne de bebekle aynı hizaya gelir. Buradaki en büyük sıkıntılardan birisi bebek ağlar. Çünkü boynunu tutamaz. Boynu öne doğru düşer. Burada annenin eşlik etmesi, onu bir şekilde oyalaması gerekiyor. Ağlatarak bir bebeğe hiçbir şey öğretmiyoruz. Ağlamasına tabii ki izin vermeyeceğiz. Ama bir şekilde de buna bebeği ikna etmemiz, alıştırmamız gerekiyor.
Hızlı hızlı konuşmam gerekiyor çünkü ikinci maddeyi daha henüz anlatabildim. 6 dakika geride kaldı bile. Üçüncü maddemiz nedir? Bu da çok önemli bir madde. Kanguru bakımı. Yani bebekle annenin ya da babanın teması, bebeğin göğüse yatırılması. Bu noktada da tabii hastane sürecinde bu çok tedavi edici, iyileştirici bir etken. Bunu kitaplarımda hep söz ediyorum. Ama üzülmeyin, hastanede bunu yapamadıysanız evde telafi etmeniz için çok önemli zamanınız olacak. Fotoğraflarda da gördüğünüz gibi Can 3 yaşına kadar koynumuzda, göğsümüzde uyudu ve tummy time yaptık onunla birlikte. Kanguru bakımı yaptık. Çok önemi var. Hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak anneyi besliyor, annenin sütünü arttırıyor. Bebeğin beyin gelişimine katkısı var. Yani bu kanguru bakımı, ten tene temas dediğimiz kanguru bakımının resimlerde de gördüğünüz gibi faydaları ile ilgili ben bir kitap daha yazabilirim. Hatta 3. kitabımın konusu ten teması yani kanguru bakımı olacaktı ama Türkiye için biraz erken olduğunu düşündüm. O yüzden erteledim ama bir bölüm ayırdım buna. Böylelikle size düzeltilmiş yaştan söz ettim, yüzüstü yatırma alıştırmasından söz ettim ve ten teması yani kanguru bakımdan söz ettim. Gelelim dördüncü maddeye. Annenin babanın stresini yönetmesi, yani kaygılı tutum ya da tedbirli olmayan tutum. Burada çok ince bir çizgi var. O yüzden annenin babanın psikolojisi çok önemli, kaygılı tutumu çok önemli. Bebek sizin stresinizi ayna gibi, sünger gibi emiyor. Sizin kaygılı tutumunuz bebeğe yansır. Bu yüzden de ailelerin bilgilenmesi, bu konuda kendilerine biraz şefkat göstermeleri gerekiyor. Çünkü çok travmatik bir süreç. Dolayısıyla ailelere buradan vermek istediğim mesaj, stresinizi lütfen yönetin. Bebeğinize bu aksi takdirde olumsuz bir his olarak geçiyor. Büyümesini bile etkiliyor. Bu konuyla da ilgili çok video ve çok yazı var. Böyle bir başlık atmak istedim. Ve gelelim son maddeye. Pardon, 5. maddeye. 5. maddemizde RSV aşısı. RSV, Rize, Samsun, Van. Bu bir solunum yolları aşısı. Tamamen prematüre bebeklere özel, çok pahalı bir aşı. Normalde standartlarda olmayan bir aşı. Ama prematüre bebeğiniz varsa bunun ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hayati bir aşı. Çok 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 pahalı. Gerçekten çok pahalı bir aşı. Buradan yaklaşık olarak rakamını vereyim. 1000 dolar civarı ve bebek bir dönem boyunca, yani bir kış dönemi boyunca 5 tane falan olması gerekiyor. Ancak devletimiz 29 hafta ve altında riskli kabul edilen prematüre bebeklerde bir rapor eşliğinde bu aşıyı ücretsiz olarak ailelere temin ediyor. 29 hafta ve üstünde de yine isteğe bağlı aile ücretli olarak bu aşıyı yapabiliyor. Bana yine çok gelen üzücü mesajlardan birisi, İnci Hanım bebeğim işte eve geldikten sonra üst solunum yolları enfeksiyonu kapmış, tekrar hastane süreci başladı. Diyorum RSV aşısı var mıydı? O nedir diyorlar. Dolayısıyla çok üzülüyorum. Son olarak da ROP muayeneleri. Bu konuda da ailelerden yapmasak olmaz mı? Çok acı veren bir işlem. Bebeğin gözüne işte aletle bakıyorlar vesaire. ROP ve tüm diğer kontroller. ROP bildiğiniz gibi gözle ilgili bebeklerde, prematüre bebeklere özel bir sağlık sorunu. Bununla da ilgili Profesör Doktor Hüseyin Yetik'le ilgili kanalımda çok detaylı bir video var. Ama ROP muayenesinden bebeklerinizi yoksun bırakmayınız lütfen. Ve keza diğer tüm kontrolleri de aynı şekilde çok önemli. Prematürelikten korkmayın, geç kalmaktan korkun. Erken müdahale çok önemli. Bilgilenmemekten korkun. İnsan bilmediği şeyden korkar. Lütfen çaba gösterin. Lütfen tüm videolarımı izleyin ve tabii ki kitaplarımı da okuyun. Böylelikle size prematüreliğe dair böyle 6 hap madde anlatmak istedim ama süre 10 dakikayı buldu. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımla ilgili beğeni ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiler.